Arkadaşlar selam. Hepiniz Eskripto kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Öncelikle e, ilgi ve alakanız, güzel yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda izleyip videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Olursanız beni desteklemiş olursunuz. Teşekkürler. <clears throat> Geçelim konumuza. Bugünün konusu artık yavaş yavaş reversal mum yapılarında, reversal mum yapılarında neyi konuşacağız bugün? Barlardaki, yani mumlardaki iğneler. Şimdi mumlardaki iğnelere giriş yapmadan önce bizim reversal mum yapısı için bir mumu değerlendirmemiz için hangi bölgede olması lazım? K bölgede. K bölgeler neler? Spesifik, arz talep, order block, breaker block, bir formasyon, yani bir tepki beklediğimiz ya da düşüş beklediğimiz bir yer. Burası bizim K bölgelerimiz oluyor. Gelelim konumuza. Bugünkü konumuz şu. Bir mum düşünün. Mum yapısı şöyle küçük fakat aşağıyı sürekli derin derin iğneliyor. Bu mumun rengi yeşil olsun. Şöyle şunu da yeşil yapalım. Bir tane daha mum düşünelim. Bir tane daha mum düşünelim. Bu da kırmızı olsun. Şöyle olsun. Bunu küçük yapalım şimdi. Küçük yapalım. Şunu biraz koyulaştırdık mı olay biter. Tamam. Bu da burayı iğneliyor. Sürekli aşağıya iğneliyor. Sonra bir daha yeşil. Şöyle bir yeşil olsun. Şöyle şunu bir yeşil yapalım. Şurayı da yeşil yapalım. Burayı da iğneliyor. Şimdi burası bizim. Burada birden fazla mum düşün mesela. Şu kırmızıyı, şu kırmızıyı, şöyle bir kırmızı daha çizelim. Şöyle bir kırmızı daha çizelim. Mesela şöyle bir kırmızı olsun. Bu da kırmızı olsun. Bunu biraz yukarı alalım. Mesela bu da aşağıya iğnelesin. Ve burası, burası bizim önemli bir, önemli bir neyimiz olsun? Direncimiz olsun. K bölge mi? K bölge. Neden? Örnek veriyorum, burada short order block ya da short break, yani breaker block'ta fiyat. Breaker block'ta bizim K bölgelerimizin birinde. Ve grafik sürekli bunu yapıyor. Şimdi bu grafikte ters iğneleme dediğimiz olay birçok yerde şöyle geçer. Boşalt doldur bir, alanı egale et, alanı kazan iki. Yabancılarda birçok yerde şöyle de geçer. İğne spike, ardından engulf doldur. Yani bölgedeki emirleri boşalt, yar geç anlamında. Şimdi fiyat dönüşü vermeden önce bir fiyat beklediğiniz spesifik herhangi bir direnç ya da desteğe geldiğinde dönüş vermeden önce önden mesajlar verir. Bunlar nelerdir? bir. At dalı. iki. Bobin yapısı. üç.
Ters iğneleme ya da boşalt doldur ya da alanı egale et doldur gibi gibi şeyler. Şimdi burada sürekli dirençte aşağıya iğneleyen bir yapı gördüğümüzde biz aslında grafiğin bize artık ben geri döneceğim. Bak ben aşağıdaki sürekli bu fiyat neden geri çekiliyor, irkiliyor iğneden? Çünkü burada talep emirleri var. Ve her iğnede geldiğinde bu talep emirleri zayıflıyor mu? Zayıflıyor. Örnek veriyorum. Örnek veriyorum. on dolarda olan bir grafik sekiz dolara düşmeye çalışıyor. Fakat her dokuza geldiğinde talep o kadar fazla ki sürekli fiyatı yukarı ittiriyor. dokuza geliyor, yukarı ittiriyor. dokuza geliyor, yukarı ittiriyor. Bir müddet sonra ne olacak? Oradaki talep emirleri ortadan kalkmış olacak. Neden? Zaten emirler alınmış olacak. Yani yeni bir emir eklenmediği sürece grafik ne yapacak? Devamında burayı böyle kırmızı bir mumla geçmiş olacak. Biz bu yapıya, biz bu yapıya Price Action'da bu fitilli mum yapıya, şuna da şöyle bir fitil atalım takıntılı arkadaşlarımız için. Biz Price Action'da bu yapıya ne deriz? Bir, alanı doldur, egale et. Egale, egale et. İkinci olarak boşalt, doldur. Üçüncü olarak, üçüncü olarak ters iğneleme. Şimdi bu ters iğneleme normalde birçok yerde birçok insan ayrı ders olarak anlatabilir. Şöyle, boşalt doldur illaki bir bölgede olmak zorunda değil. Mesela yükselen bir trend var farz edelim. Şöyle. Burada bu grafik sürekli şöyle yataya bağlıyor. Ama burada oluşan mum yapısı bunun aynısı. Yani sürekli yukarı iğnelediğini düşünün bunun. Sonra ne yapıyor? İğneli alan egale edilip geçiliyor. E ne oluyor? Burayı boşalttı, doldurdu. Şimdi tam tersi. Alanı doldur, egale ette ne oluyor? Bu Türkçe'ye çevirdiğim bir nevi kendi yorumum bu. E burada alanı dolduruyor. Bak egale ediyor. E ters iğnelemede ne yapıyor? Keza aynı görüntü. Buraya geliyor. Dirençte aşağı iğneliyor, zıt yönlü dolduruyor. Burada ben ters iğnelemeye ayrı bir setup belki örneklerde atarım fakat ayrı anlatmayacağım. Çünkü yani ters iğnelemede dirençte aşağı iğneliyor, aşağıya dolduruyor. Buna reverse mum diyorsun. Burada destek olsun mesela. Bak burası da bir destek alanı. Mesela şurayı yeşil yapalım. Şunu biraz kısalım. Burası önemli bir demand. Destek bölge olsun. Şimdi buraya geldiğinde bu grafik burada ne beklersin? Ters iğneleme dediğimiz olayda, yani ters alanı egale et, alanı boşalt, alanı doldur kısmında ne beklersin? Şimdi bu grafik buraya geldi. Düşen bir yapıda. Burada kırmızı bir mum var. Şöyle kırmızı bir mum var. Yani bunlar çok biraz ezberin üstünde olması gereken şeyler. Güzel arkadaşlar. Yorumlamanız lazım. E, ters bir iğne atıyor. Aşağıda da şöyle hafif bir iğnesi var.
E sonra bir tane daha yeşil bir mum geliyor buraya. Şöyle örnek veriyorum. Şöyle. E bu yeşil mum da, bu yeşil mum da mesela geliyor. Burayı iğneliyor. Şimdi burayı iğneliyor. E şimdi buraya bir kırmızı mum daha geliyor. Mesela o da şöyle bir küçük bir pin bar tarzı olsun. Şöyle geliyor. Ve bu mum da tekrar yukarı iğneliyor. E şimdi bir şey söyleyeceğim ben. Bu grafik destekte yukarı iğneliyorsa ne oluyor? Ters iğneleme oluyor. Yani ters boşalt doldur, ters alanı egale et, yar geç tarzı. E, yukarıda ne oluyor? Aynısı keza ters. Yani trend yönündeyken ne beklersin? Şimdi K bölgelerde, spesifik tek K bölgelerde reversal mum yapısı adı altında aradığımız için mantıken ters iğneleme bekleriz. Çünkü ters iğneleme gelirse fiyat zayıfladığını ve artık aşağı yönlü düşüşün gelebileceğinin işaretini verir. E burada mantıken ne beklerim ben? E burada da yukarı iğneliyorsa demand bir bölgede, K bir bölgede ise yeşil büyük bir mum beklerim. E bu ne olur? Mantıken K bölgede ters iğneleme olur. Bu trend yönlü bir hareket olsaydı yukarı iğnelemesi lazımdı. Aşağı yönlü bir düşen trendde ne yapması lazım? Örnek veriyorum. Yükselen trendde yukarı iğnelemesi lazım. E, alçalan trendde ne yapması lazım? Sürekli aşağı iğneleyecek ki buradaki emirleri, alıcıların emirlerini boşaltsın ve yoluna yarıp devam etsin. Konu bu kadar basit. Ben buna ayrı bir yer vermek istemiyorum derste bu arada. Fakat örnekler kısmında belki ayrı anlatırım. Keza burada nasıl bir görüntü var? Burada demand bir bölge. Buradaki mum ne yapıyor? Buradaki bölgeyi dolduruyor. Şimdi buranın işlem giriş yeri nasıl? İşlem giriş yerini hemen anlatalım. <clears throat> Ya bu mumun kapanışıyla pozisyon alırsın, stop altıdır bunun. Burası stop kısmın. Ya da bunun yüzde ellisine iğnelenen bölgenin, iğnelenen bölgenin aynı zamanda da yutan mumun yüzde ellisine bir test gelir. Buradan işlem açarsın, stopun yine burasıdır. E bu tarafta ne var? Bu tarafa bakalım şimdi. Bu tarafta ne var mantıken? E bu tarafta ne görüyorum? Aynı iğnelenen bölge doldurulmuş mu? Ters iğnelenen, şimdi burada bir şey demeyeceğim birçok analizci arkadaşıma. Ters iğnelenen bölge doldurulmuş mu güzel arkadaşım? Doldurulmuş. E o zaman zaten engulf mum yapısı ya da herhangi bir hacimli mumda ne bekleriz? yüzde ellisine test, aynı zamanda bu iğnelenen bölgeye temas ve yola devam. İşlem giriş bir, işlem giriş iki, stop neresi üstü, stop neresi altı. Anlaşılmayacak hiçbir şey yok. Basit. <clears throat> Örnekler dersinde bunu daha detaylı anlatacağım. Tekrar söylüyorum bakın. Alandayken K bir bölgede dirençte aşağıya iğnelemesine, zıt bölge iğnelemesine, ters iğneleme, ters alanı egal et, ters içeriği doldur, boşalt diye geçiyor.
Burada reversal mum yapısı olarak baktığımız için ters iğnelemeyi baz alıyoruz. Destekte ne yapması lazım? Yukarı iğnelemesi lazım. Neden? Reversal yani dönüş mum yapılarına baktığımız için yukarı iğnelemesi trendin dönebileceğinin yüzde yüz çalışmaz, dönebileceğinin mesajını verir. Fakat bir trend line halinde gidip yataya bağlıyorsa grafik, bak yükselen bir trend line gidip burada bir yataya bağlıyorsa ben mantıken ne beklerim? Yukarı iğneleniyor. Doğru muyum? O zaman yukarı doldurulur. Ya böyle işleme girerim ya da doldurulur doldurulmaz girerim. Buraya ters iğneleme diyebilir misin? Diyemezsin. Çünkü neden? Burada güzel arkadaşım trend yönü destekleyen iğneler atıyor. Bu key bölgelerde spesifik destek ve dirençlerimizde bizim arayacağımız mum yapılarından biri. Evet arkadaşlar, bu kadar diyeyim. Ortalama on dakika olmuş. Konuyu tekrar özetleyelim, sonra bitirelim. Konumuz ters iğneleme. Burada istediğini söyleyebilirsin. Zayıflık, alan egal edilmesi, alanın boşaltılması, alanın boşalt dolduru vesaire vesaire. Bunu bin bir çeşit anlatan var. Kimden nasıl anlayacaksan git ondan dinle. İlla benden dinlemek zorunda değilsin. Ben kendi bilgimi sana anlatıyorum. Bir yapı beklediğimiz bir dirençte ise sürekli aşağıya iğneliyorsa ve aşağıdaki iğne hacimli bir mumla geçiliyorsa ya ben mum kapanır kapanmaz işlem alırım ya da iğnelenen bölgeye yüzde elli bir test bekler, böyle işlem alırım. Stopum neresi? Üstü. Yapının üstü. Şimdi düşen bir trendde, düşen bir trendde önemli beklediğim breaker block, Q M L herhangi bir tepki beklediğim desteğe geldi. Yukarı yönlü bir işlem aç-, açacaksa mumları açıp izlemeye başladığında mumlar sürekli yukarıya <clears throat> iğneliyorsa ve bu mum sonradan orayı dolduruyorsa ben bu iğneli bölgeye gelen bir düzeltme iğnesinde girer ve yola devam ederim. Artık T P'mi ya yukarıya koyarım ya yukarıdaki likidasyona koyarım ya da trend devam şeklinde B O S beklerim, oraya koyarım. Şimdi bu ters iğnelemeyi anladın. Peki buradaki neydi? Burası ters iğneleme, doğru. Burası normal. Bu mum yapılarının iğnesi bak. Burada sürekli yukarı iğneliyorsa yola devam. Doldurduğunda yola devam. Ters iğneleme reversal mumda arayacağımız bir şey. Evet arkadaşlar, bu kadar diyelim. İzleyip videoyu beğenip kanala abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Her gün olduğu gibi canlı yayınlar devam ediyor. İstiyorsanız oraya katılıp istediğiniz projenin global piyasada analizini sorabilirsiniz. Bir dahaki derste örneklerine değineceğiz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.